Merhaba arkadaşlar, bu videomda makrome stili boncuklarla yeni bir çanta yapacağız. Uzun boncuklar ve yuvarlak boncuklar kullanacağım. Boncuğun boyutu şu şekilde, şuradan anlayabilirsiniz. Bunu kulplarda kullanacağım. Yani bu da bayağı büyük yine. Bunları da aralarda kullanacağım. Şöyle. Kaç milim olduklarını bilmiyorum. E, bu malzemeleri nereden aldığımı da e, Instagram adresinde bahsediyorum. Instagram'dan bu detaylara ulaşabilirsiniz. Hem çanta ücreti hem de malzemeleri nereden aldığıma o kısımdan ulaşabilirsiniz. Öncelikle iki metre polyester ribbon'dan ipler kestim. Şöyle göstereyim. Daha sonra da yuvarlak ahşap halkanın etrafına sardım. Tam on üç tane ikişer metre iplerimi kestikten sonra bakın şurada uçlarını birleştiriyorum ve çekiyorum. Şu kısmı bu şekilde yerleştirdim. Bu şekilde yerleştirdikten sonra ipimi arasından geçiriyorum ve şöyle çekiyorum. Tüm hepsini bu şekilde yerleştirip tamamladım. Neden on üç tane yaptım? Ee, bu boncukların çevreye sarıldığında on üç adet yeterli olduğu için ben on üç yaptım. Şu içerideki halkanız, yani benimki şöyle göstereyim. İç kısmı iki boğum kadar genişliği. Yani iki boğumdan biraz daha az hatta. Ee, daha küçük bir halkayla başlarsanız e, ilk başlangıcı on üç değil daha az ip kullanmak zorunda kalabilirsiniz. Normalde şu şekilde yaptım ya. Bir tanesini buradan, bir tanesini yan taraftaki halkanın, halkanın ipinden alıyorum ve boncuğumu içerisinden geçiriyorum. Bütün hepsine bu şekilde ilk sırama boncukları yerleştireceğim. Bakın bir bu taraftan alıyorum, bir bu taraftan ve yine birleştirip boncuğumu yerleştiriyorum. İpleri içerisinden daha rahat yerleştirmek için yün iğnesiyle itebilirsiniz. Veya daha ribbon değil de makrome ip ile de yapabilirsiniz bunu. Makrome de tercih edebilirsiniz. Ben bu renk ip elimde daha uygun olduğu için ribbon tercih ettim ama siz makrome de tercih edebilirsiniz makrome ip. İlla ribbon tercih etmeniz gerekmez.
Dediğim gibi yün iğnesiyle iterek daha rahat çıkarabilirsiniz. Hem de ip zarar görmez. Bu boncuklar tamam. Uzun boncuklara geçiyoruz. Nasıl yapıyorum? Bakın. Görüyorsunuz iki ayrı boncuğu. Önce bu boncuktan bir ip, bir de bu boncuktan bir ip alıyorum. Bakın şu şekilde ipimi uzun boncuğumun içerisine geçiriyorum. Yine yün iğnesinden yardım alıyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayacağım. Bakın bir buradaki boncuktan ipimi alıyorum. Bir hemen yanındakinden uzun boncuğumu bu noktaya geçiriyorum. Ve yün iğnesinden yardım alarak ipimi içerisine yerleştiriyorum. Ve yine bir bu boncuktan, bir bu boncuktan, bakın şöyle ipimi aldım. Uzun boncuğumu yerleştiriyorum. Bu sırayı da bu şekilde sona kadar tamamlıyorum. Bu sıramı boncuklarla tamamladım. Daha sonra bir altmış uzunluğunda tekrar ipler kestim. Uç kısımlarında her zaman çakmakla yakıyorum kaçmaması için. Bu önemli. Ee, iplerin uç kısımlarını her zaman çakmakla yakın. Ve bunu ara noktalara ekleyeceğim. Nasıl ekleyeceğim? Ben biraz eklemeye başladım. En son bakın bu boncuğun yanındaki şu noktaya eklemiştim. O yüzden bu boncuğa eklemiyorum. Bu boncuğu geçiyorum. Bunu geçtim. Hemen diğer yanındaki boncuğa bu şekilde biraz boncuğu kaldırdım. Yuvarlak kısma geçtiğim gibi şu aradaki boşluk kısmına ahşapta yaptığım gibi şu şekilde tutuyorum. İpimi arasından geçiriyorum. Sıkıştırıyorum, kenara itiyorum. Daha sonra da bu boncuğumu tekrar sıkıştırıp yerine yerleştiriyorum. Şimdi en son buraya yaptım. Bu boncuğu atlıyorum. Diğer yandaki boncuğa. Yine biraz çekiyorum boncuğumu ve şu ara kısma ipimi yerleştireceğim. Hemen bu ara kısma tekrar ipimi yerleştiriyorum. Birer boncuk atlayarak ip yerleştirme işlemimi tamamladım. E, tabii ki bu şekilde yaptığım zaman iki boncuk yan yana gelmiş oldu. Onu e, bozmuyorum. Çünkü ben başlamıştım zaten daha önceden. Gördüğünüz gibi yandaki boncuk boşlukta kalmadı. O da e, dolu oldu. Ama iki tanesi yan yana gelmiş oldu. Onu bozmuyorum. Bu şekilde kalacak. Bu işlemden sonra küçük boncuklarımdan takmaya devam ediyorum. Öncelikle yeni taktığım bir tane ipi bir tane de boncukludan alıyorum. Bakın bu şekilde yuvarlak boncuğumun içerisinden geçiriyorum iplerimi.
Sola doğru devam edeceğim. Bir bu boncuktan, bir yan tarafından alıyorum. Yine yuvarlak boncuğumu yerleştiriyorum. Daha sonra bir bu kısımdan, bir buradan, bir tane de taktığım, sonradan eklediğim ipi boncuğumun arasından geçiriyorum. Sırayla bu şekilde tamamlayacağım sona kadar. Bu sırayı tamamladım küçük boncuklarımı takarak. Şimdi uzun boncuklarımda nasıl yapacağım? Bir bu boncuktan, bir bu boncuktan ip alacağım şu şekilde ve bu ipten boncuğumu geçireceğim. Uzun boncuk kullanacağım. Bu şekilde. Bir bu boncuktan, bir bu boncuktan ve içerisinden uzun boncuğumu geçiriyorum. Bu sırayı da bu şekilde sona kadar tamamlıyorum. Uzun boncukları da yerleştirdik. Diğer sırada olduğu gibi yine bu ara noktalara bir metre elli santim uzunluğunda ipler ekleyeceğiz. Ben diğer kısımlara şöyle bakın. Şu şekilde ben yapmaya başladım. Şimdi bir boncuk atlıyorum. Diğer boncuğa. Ara noktasından ek olarak ipimi ekledim. Bir boncuk atlayıp diğerine, bir boncuk atlayıp diğer boncuğa bu şekilde ip eklemesi yapıyorum. Daha sonra yuvarlak boncuklarımı takarak devam edeceğim. Diğer sırada yaptığım işlemle aynı. Bir tane bu eklediğim ipten alıyorum. Bir tane boncuklu ipten. Yuvarlak boncuğumu geçiriyorum ipe. Bu şekilde sırayla devam ediyorum. Bir bu ipi alıyorum, bir yanındaki ipten. Bu sırayı da bu şekilde yuvarlak boncukları takarak tamamlıyorum. Bu sırayı yuvarlak boncuklarla tamamladım. Artık ip ekleme yapmayacağım. Bu şekilde çantamı tamamlayacağım. Bu sırada uzun boncuk yerleştirme yapacağım. Her zaman her sırada yaptığım gibi bir bu boncuktan bir bu boncuktan alarak boncuğumu yerleştireceğim şu şekilde. Bir buradan, bir buradan. Bu şekilde tüm sırayı tamamlayacağım. Bundan sonraki sıraya da yine küçük boncuk ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, boncuklu sıra şuradaydı. Boncuklu sıradan sonra hiçbir şekilde ip ekleme yapmadan uzun boncuklarımı dizdim. Sonra küçük yuvarlak boncuklarımı yine ip ekleme yapmadan uzun boncuklarımı ve gösterdiğim gibi küçük yuvarlak boncuklarımı tamamladım. İplerimi ikiye ayırdım. on beş bu kenara, on beş bu kenara şeklinde. on beşten kastım şu, bakın. İki ipi bir olarak sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Yani e, şu boncuk olarak saydım on beş derken onu kastediyorum. Ben diğer tarafı yaptım. Şimdi bu tarafı birlikte yapacağız. Başlangıç noktalarda eksiltme yapacağız. Onu nasıl yaptığımızı göstereceğim şimdi size. Şimdi yuvarlak boncuktan sonra uzun boncuklara geçiyorum. İlk ipi atlıyorum. Bakın. Bu ilk ipi atlıyorum. Sonraki üç ipi alıyorum. Ve bu üç ipin arasından uzun boncuğumu geçireceğim. Yün iğnesi yardımıyla ipi içerisinden geçiriyorum. Evet. İlk başta eksiltme yapacağım dedim ya, o yüzden üç ip geçiriyorum. İlkinde üç ip geçirdim. İkinci sırada da yine üç tane ip alıyorum. Sıradaki üç ipi. İlk üç ipin içerisinden yine uzun boncuğumu geçiriyorum. İlk iki boncuğumdan üçer tane ip geçirdim. Artık diğer son kısma kadar ikişer tane geçirmeye devam ediyorum. Diğer sıralarda olduğu gibi artık ikili ikili devam edeceğim. İplerimi ikili ikili alıyorum artık. Sadece ilk iki tanesinden üç ip geçirdim. Diğerlerinden iki ip geçirerek sona doğru gideceğim. Bu başta yaptığımı sonda da uygulayacağım. Sonda da son iki tanesinde de yine üç ip geçireceğim. Şimdi ikişer iple devam ediyorum. Evet, üst kısmını yaptım. İplerimi şöyle atıyorum. Arkadan devam ediyorum. Bakın, sıramın son noktasına geldim. Tam tamına yedi tane ip kaldı. Ondan dolayı başta yaptığım gibi yine iki adet üçlü yapacağım için artık üçlü sıramı yapıyorum. Son ikili ipimi yaptım. Şimdi üç ip alıyorum. Bakın, bir tane daha üç ip alıyorum. Zaten diğerinde biliyorsunuz başta bir tane boşta ip kalmıştı. Şimdi bu sırada da başta bir tane boş ip bırakıyorum şu şekilde. iki tane üç ip geçecek şekilde boncuğumu takıyorum. Son iki tane boncuğumu üç iple yapıyorum. Evet, şimdi bir üst sıradayız. İlk iki tanesine üçlü alıyorum. Bu kez başta ip bırakmıyorum. Bu sırada hemen ilk üç ipi alıyorum. İlk üç ipi aldım. Uzun boncuğumun arasından yün iğnesi yardımıyla ipimi geçiriyorum. Evet, bir sonraki üç ipimi de alıyorum ve yine uzun boncuğumu geçiriyorum. İlk ikisini üçlü aldım. Şimdi diğerlerini ikili olarak sona kadar devam ediyorum. Sondaki iki tanesini de yine üç iple yapacağım.
Evet, bu son sırayı tamamladım. Yine sonda üçerli olarak ipimi aldım bu arada. Hem başlangıçta hem sonda. Şimdi büyük boncuklarımı takmaya geldim. Bu şekilde bükeceğim. Yani rahat geçirebilmek için dilerseniz bant da takabilirsiniz. Ama ben ihtiyaç hissetmedim. Yine yün iğnesi yardımıyla iplerimi geçiriyorum. Evet, ilk boncuğumu yerleştirdim. Burada olduğu gibi boncuklarımı sırayla bu kısma diziyorum. Büyük boncuklarımı taktıktan sonra bu dip kısma kadar iyice ittim. Bu kısımları kestim. Uç kısımlarını ise çakmak ile yaktım kaçmaması için. Şimdiki işlemim sırayla her ipi birbirine iğne iplikle dikeceğim, sağlamlaştıracağım. Her ipi sırayla şu şekilde üst üste ekleyip, zaten eşit olduğu için ipler, her ipi karşılıklı şekilde birbirine iğne iplikle dikip birleştireceğim. Şu şekilde hepsini tamamen ayrı ayrı şekilde diktim. İçerisine biraz sıcak silikon döküp şu şekilde sabitleyeceğim daha sağlam olması için. Daha sonra da boncuklarımı yukarı doğru çekip kulpumu oluşturacağım. Ve kulp kısmını da bu şekilde tamamladım. Yukarı doğru büzüştürdüm şu kısımlarda ipli şekilde. Çantamız tamamlandı. Şu şekilde bir tane de torba diktim. Altı yuvarlak, kenarına dikdörtgen şeklinde dikip bir silindir torba oluşturdum. Uç kısımlarına da şöyle boncuk taktım ipinin. Rafya ip ile ayarladım onu. Bu şekilde.